Patatesli kaşarlı toplar. Malzemeler: dört adet haşlanmış patates, yarım demet maydanoz, iki adet yumurta, bir su bardağı küp küp doğranmış taze kaşar, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir su bardağı un, bir su bardağı galeta unu, üç su bardağı ayçiçek yağı ve pul biber. Haşlanmış ve soğumuş patatesleri bir kaba koyun ve ezici yardımıyla patatesleri püre kıvamına gelene kadar ezin. İçine ince ince kıyılmış maydanozu, tuz ve karabiberi ekleyip bir kaşık yardımıyla malzemeyi karıştırın. Bir dondurma kaşığı yardımıyla karışımdan küçük toplar alın. İçine bir parça dilimlenmiş kaşar peyniri yerleştirip avucunuzda yuvarlayarak top haline getirin. Sırasıyla una, çırpılmış yumurtaya ve galeta ununa bulayarak kızgın yağda önü ve arkası kızarana kadar pişirin. Arzuya göre yoğurtlu veya domatesli sosla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.